Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig'de, ligde kalma mücadelesi veren iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi West Ham, deplasman ekibi Nottingham'ı ağırlıyor. Ev sahibi West Ham ateş hattında bulunuyor ve bu maçı kazanıp biraz olsun morallenmek istiyor. Deplasman ekibi Nottingham ise alt sıralara iyice inmek istemiyor ve bu maçı en azından kaybetmek istemiyor. Yine de işi çok zor olacak deplasman ekibinin. Ben ev sahibinin taraftarının da desteğiyle galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Vams, tahmin M S bir oran bir nokta elli altı Vance.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.